Gaziantep'teki meslek lisesi öğrencilerinin geliştirdikleri mobil uygulamayla çiftçiler hem tarlalarının sulanmasını uzaktan kontrol edebilecek hem de yağmur, don riski ve sıcaklıklarla ilgili durumlardan anında bilgi sahibi olacak.
Ben bu yaprağı silmemiz gerekiyor.
Evet, şu şekilde. Sulamayı bitirdim.
Hocam çalıştırmayın.
Oradan gelecek. Oradan gidiyor. Tamam. Tamam. Şey yok mu? Çubuk değil de ip gibi bir şey.
İbrahim Hocam.
Ha?
Tamam.
Tamam mı?
Zaten de. Bizim öncelikle projemizdeki amacımız bölgemizdeki bulunan çiftçileri zaman ve e, nakit tasarrufu sağlamak. Şöyle bir şey, bizim yaptığımız proje e, hem lokalde hem de uzaktan e, bir sulama sistemini çalıştırmak üzerine. Bu şekilde internet üzerinden e, uzaktaki bir sulama sistemini, bahçe olabilir veya bostan olabilir, bunun gibi herhangi bir e, bölgeyi sulamak için kullanılan bir sistem. Bu veriler orada e, on dakikalık periyotlarda birikerek e, bizim bölgemiz hakkındaki e, hava tahminlerinden ziyade e, sahadan e, bize hava verileri sunmaktadır. Bu aynı zamanda bölgemiz için yapılabilecek iklim çalışmalarının önünü açmaktadır. Bu veriler bizim elimizde. Eğer bu verileri kullanmak isteyen olursa bilimsel çalışmalar için biz bu verileri paylaşabiliriz. Yani tamamen tahminlerden ziyade anlık olarak on dakikalık aralarla ölçülmüş bir veri. Bu aynı zamanda bölgemizin iklim koşullarını değerlendirmekte de bilimsel çalışmaların önünü açabilecek bir yapıda.
Özellikle bölgemiz e, çiftçi kesimden oluşan bir bölge ve tarlalar da gerçekten kendilerinden uzaktalar. Bu tarlaları sulamak için veyahut da herhangi bir şekilde kontrolünü yapmak için gittiklerinde bu hem zaman e, mali, zamandan bir e, kayıp oluyor hem de maddi olarak çiftçilerimize yolda gidip gelmede yakıtta bazı maddi kayıplar oluyor. Biz bunu önlemek için uzaktan kontrol edilebilir bir otomasyon sistemi geliştirdik. Çiftçilerimiz bu otomasyon sistemini tarlalarına kurduklarında evlerinden kontrol edebilecekler. Sulama sistemlerini uzaktan başlatabilecekler, sulamalarını bitirebilecekler. O anda tarlalarında yağmur var mı, yağış var mı onları kontrol edebilecekler. Ee, herhangi bir don riskine karşı veyahut da sıcaklık yükselmesine karşı sıcaklık sensörleriyle alınan verilerden tarlamızın bu şekilde bütün kontrollerini yapabilecekler. Asıl amacımız burada çiftçilerimize faydalı olmak. Eğer bize böyle bir e, talepte bulunan olursa bunu da tabii ki bütün imkanlarımızla e, karşı tarafla paylaşmakta mutluluk duyarız.
Proje fikri aslında benden çıktı çünkü ailem babam da çiftçi olduğu için yani sürekli bir zorluk çekiyor. Benim de amacım yani burada amacımız topluca e, hem ülkeye hem de ailemiz gibi çiftçilere katkıda bulunmak, onların işlerini kolaylaştırmak. Okulumuzun e, bahçe kısmını bu sulama sistemiyle suluyoruz şu an. E, ileride bunu bütün bahçelere yaymak en büyük amacımız.
Hocam çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Vallahi.